Tamam abi, 30 bin lira yatıracağım sana, tamam. 30 bin lira yatırıyorum.
Beyaz taraf gelirse kurtuluruz.
Yok, bu tarafa gel abi. Dedi burada abi seviyorsun. Biz arabada inemiyoruz dedi.
Abo.
Şeyimiz.
Allah yardımcılarına yardımcı olsun. Çevre düzenleme yapıyor.
Çadır Allah abi. Bir de o rüzgarda almış götürmüş bizim eşya hepsi su gibi olmuş. Ne koltuk kalmış, ne bir şey kalmış. Babam beni çağırdı dedi, ben gelemem dedi. Ben nasıl geleyim? Oğlum dedi, evde eşya bir şey kalmadı.
Baban rahatsızdır oğlum.
Onu halledeceğiz abi. Bugün annem de Antalya'da döndü. Avukatı da geldi, bakalım ne olacak.
Çim torba atsaydık. Çim torba atsaydık var ya.
Oraya bile.
Zamanda bayram havası eser. Tek bir hareketle.
Tamam. Ayağınıza sağlık.
Gaziantep'in Nurdağı'na bağlı Mesthöyük köyünde çok şükür bir aylık çalışmalarımız sonucunda 3 tane evimizi teslim ettik. Yani inşallah Cumhurbaşkanımızın şeyiyle de bu evler hak sahiplerine teslim edilecek. Şu anda tamamen bitti. 3 tanesi tamamen bitti. Geri kalan 17 tanesi Mesthöyük için söylüyorum. Temelleri, şeyleri devam etmektedir. Yani çok mutlular. Yani en azından devletin bu pozisyonda arkalarında olduklarını bilmeleri, yani onlara gerçekten de çok büyük bir sevinç kaynağı oluşturdu. Büyük mutluluk ve sevinç içerisindeler. Yani sonuçta bu kadar kısa bir sürede kimse bu şeyi beklemiyordu, bu aksiyonu beklemiyordu. Şu anda insanlar her gün buraya ziyaretimize geliyor, evleri geziyorlar, görüyorlar. Yani hep olumlu, pozitif, en azından o acılarını birazcık dindirmiş olduk. Evlerimizi birçok şeyden biliyorsunuz. 3+1, 122 metrekare alanı var. Bahçesiyle birlikte toplam 600 ile 1000 metrekare arası değişen bir bahçe alanları var. Radye temel üzeri çok sağlıklı, güvenilir. Zeminler hep kayaç üzerine yapılmış. Yani herhangi bir şeyde sıkıntısı olmayacak zeminler. Zemin etütleri falan hepsi zaten projelendirme aşamasında yapıldığı için yani güvenlik açısından çok çok güvenilir evler. Yani hani sizin görmüş olduğunuz dış cepheden ziyade bir de bunun bir altyapısı var. Altyapıda gerçekten de çok sağlam, güvenilir işler yapıldı. Bunun aşağı yukarı şu 3 tanesini bir aylık bir sürede şey yaptık, tamamladık. Burası evimizin salonu. Salonumuz gayet yaşanabilir. Mutfağımız, mutfak dolapları, ankastreler, tüm şeyleriyle şu anda yani girip yerleştirilebilecek bir pozisyonda. Şöyle şurada banyomuz var. Tüm elektrik, tesisat, bütün her şeyle tamamlandı. Buyurun. Burada şeyimiz mevcut. Banyomuz. Çocuk odası. Misafir odamız ve yatak odamız. Tamamen eksiksiz şey. Yaşam alanları içerisi parke. Ortak alanlar hep seramik. Kullanılan kapılar olsun, seramikler olsun.